Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte fındıklı ekmek yapacağım.
Şimdi ne yapıyorsun?
Şimdi fındıkları
Kavuruyorsun.
kavuruyorum.
Biraz karıştır istersen. Eline dikkat et.
Aslında ocak kullanmamam gerek.
Ya artık yavaş yavaş öğreniyorsun. Fındıkları gösterelim mi?
Evet.
Vay canına. Sakın elleme.
Zeren elini, elini yaksın.
Uy, fındıklar yanmış.
Oo, sıcak.
Havayı şimdi böyle salla. Onu göster bana. Hı.
Evet. Aferin. Bak fındıklarımız ne olmaya başladı? Kabukları ayrılmaya başladı.
Aa!
Evet işte.
Aa evet.
Ben yaptım.
Kavruluyor.
Elini yaklaştırma Zeren.
Birazdan da hamurumuzu yapacağız. Şimdi ara verelim.
Evet. Arkadaşlar fındıklarımız soğurken biz un eleyeceğiz.
Evet. Şimdi bunu al bakalım.
Kollarız.
Kaç bardak un koyacaksın biliyor musun?
Kaç?
Al buradan tut bakalım.
Dur arkadaşları da görelim.
Tamam.
Kaç?
Bakalım kaç bardakmış?
Annem bakıyor.
Dört. Dört su bardağı.
Dört.
Doldur onu tam.
Tamam.
Tamam, şimdi o birinci bardağımız.
Bunu buraya mı?
Hı hı.
Tamam.
İkinci bardağımız.
Böyle gitti.
Tamam. Üç. Dördü de birazdan koyalım. Önce onu ele.
Oy bayağı oldu.
Hı hı. Ele şimdi onu. Nasıl yapıyorduk? Evet. Bravo. Uy. <laughs>
Elim yoruldu. Biraz da diğerine geçeyim.
Hı hı.
Bakıyorum. Bitiyor mu diye.
Hı hı.
Daha oldu burası.
Şimdi diğer bardağını da koy. Onu da bunun içine koyalım.
Anne, arkadaşlara bu dağı göstermem gerek.
Göster.
Aa, yıkıldı. <laughs>
Şimdi diğer son kalan bardağımızı da eleyelim.
Çok az un kalmış.
Evet, şimdi onu da eliyoruz. Bu dördüncü bardağımız.
Evet.
Yani şu evde iki bardak çay demlemesi ben bilmiyorum yani iki bardak sadece.
Böyle.
Un yağmuru.
Un ya ya.
Un yağıyor.
T.
Ve iki çay kaşığı da tuz koyacakmışız.
O iki çay kaşığı tuz.
Bakalım.
Ben bundan çay kaşığı alayım.
Evet. Burada çay kaşığı var. Al bakalım.
Tamam.
Hı hı.
İki tane.
Hı hı, iki çay.
Bir.
Hayır, biraz daha doldurmalısın.
Hmm. Ah. Alınmıyor. Bu.
Evet.
Bir.
Bir.
Bu.
Ve iki. Tamam. Şimdi tuzla işimiz bitti.
Ah. Arkadaşlar.
Bir buçuk su bardağı da ılık su koyacakmışız. Ama bunun öncesinde bu fındıklı ekmek olacağı için fındıklarımızın soğumasını bekleyelim.
Oo.
Bunun içine fındığı da koyacağız. Tamam mı? Ara verelim mi şimdi?
Evet, biraz ara verelim. Çok güzel olur umarım arkadaşlar tadı. Tekrar merhaba. Hızlı mayayı koyacağız. Şimdi koyalım. Arkadaşlar.
Önce hızlı mayamızı koy aşkım.
Tamam.
Suyumuzu burada bekletelim. Hızlı mayayı buraya.
Buraya mı koyacağım?
Hı hı, bu sefer buraya. Sen diğerini hatırladın.
Böyle.
Aynen. Unun içine döküyoruz. Evet, hepsini. İçinde hiç kalmasın.
Bana geldi.
Evet. Olsun. Şimdi neyi koyacaksın? Fındık.
Fındık mı?
Hı hı.
Fındığı nasıl koyacağım?
Hepsini dökeceksin içine.
Böyle dökeceğim.
Hı hı. Dök. Evet. Şimdi şuradan.
Bunu da.
Hayır, bir dakika bekler misin? Elini kalanı da yapalım.
Anne bir gelirsin.
<laughs> Merhaba. Bunu şimdi böyle karıştırıyoruz. Gel anneciğim.
Karıştıracağım ben.
Karıştır.
Ben.
Güzelce.
Susuz olmaz ki.
Olacak şimdi. Önce onu bir karıştır. Evet, aferin. Şimdi suyumuzu ekleyeceğiz. Eklerken onu, fındığın tadı da çok güzelmiş bu arada. Fındığa bakıyordum.
Evet, ben de baktım.
Karıştırdık. Şimdi bu aşamada yoğurma işlemini yapmamız gerekiyor. Yani ellerini kullanacaksın.
Yo, böyle böyle. Ellerimi kullanacağım.
Evet. Bir tanesini kullanacaksın.
Bir tane.
Hı hı. Tamam.
Tamam.
<laughs> Şimdi de döküyorum yavaş yavaş.
Dök dök.
Hop. Şimdi kalan suyu da getireyim.
Ee, arkadaşlar ya.
Ay üstüne serptik.
Vallahi pes etmek yok Zeren. Pes etmeyeceksin.
Arkadaşlar. Dalıyorum ben.
Çünkü ben yapacağım dedin.
Allah.
Şimdi yağımızı da koyalım.
Aa, iki elle yaptım.
Bir. O zaman iki elle devam et.
Anne iki elle yaptım.
Ve iki kaşık da yağımızı ekledik. Devam et yoğurmaya.
Ay,
Devam, devam.
Ay arkadaşlara bir göstersene.
Hepsini birleştirmelisin. Tamam, hepsini birleştir hadi.
Arkadaşlar ve bunu ben yapayım.
Evet, hadi kızım.
Yanında. Yapayım mı şimdi?
Devam. Hepsini bir araya toparla.
Böyle toparlıyorum.
Hı hı.
Böyle böyle.
Bravo.
Bütün unları alıyorum. Ki hiç un kalmasın.
Evet, ellerini böyle de yapabilirsin.
Bilezim.
Yap hadi. Dur.
Olmuyor.
Oluyor, devam et. Oluyor, bak burada unlar var. Onları alırsan elinde kalmaz. Evet, devam.
Un istiyorum ben.
Daha var ama buradaki bütün unları birleştirmen gerekiyor. Devam.
Birleşti.
Hepsini hadi bakalım. Harika. Acaba boyun mu yetmiyor o sırada?
Evet, boyum yetmiyor. Bir tane sandalye koyar mısın?
<laughs> Dur sandalye.
Arkadaşlar, boyum yetmiyor.
Hop, onu alalım. Hop. Çık bakalım buraya. Şimdi belki daha rahat yaparsın.
Diyorum.
Şimdi kalk bakalım ayağa. Hop.
Çok büyük oldu.
Evet, hadi yoğur bakalım, yoğur.
Bu da bir bayağı büyük oldu.
Evet evet. Hı.
Ay. Karıştı.
Devam devam, buraları da devam.
Buraları da mı?
Evet, çok az eline de un gezdirelim hadi.
Evet.
Hop. Hadi al onları.
Tamam. Ah.
Hadi oyun hamuru gibi düşün.
Çıkıyorlar.
Nasıl alıyorsun oyun hamurunu elinden? Tamam.
Böyle.
Böyle anneciğim.
Böyle.
Evet. Evet. Hadi devam buralara.
Tamam. Yapıyorum bir sabır.
Hı hı.
Sabır.
Sabır, evet.
Arkadaşlar sanki oyun hamuru yapıyoruz. Biz bir kere annemle oyun hamuru yapmıştık.
Bir kere mi çok kez mi?
Çok kez. Ama balkonda bir kere yapmıştık.
Devam et bakalım.
Niye daha fazla koyuyorsun?
Çünkü o zaman olmaz.
Daha fazla koyarsan olmaz.
Kıvamı kaçar. Şöyle şöyle de yap.
Böyle böyle.
Hı hı. Yap bak, daha çok var un oralarda.
Anne arkadaşlara bir göster.
Evet.
Ay.
Hadi anneciğim.
Ay, bileziğim. Hep arkadaşlar kendime yaptığım bilezik kaçıyor. Daha doğrusu yapmıştım.
Devamını alayım mı? Şöyle yapalım mı?
Hayır.
Bak şöyle yapalım. Elinden alalım hamurları. Dur. Bak burada daha çok fazla var un. Onu demek istiyorum. Bak şimdi. Zerencim.
Hı.
Bak izliyor musun? Hadi ver bakalım. Bay bay yapalım mı? Piş, pişmiş halini gösterelim arkadaşlara.
Tamam.
Görüşmek üzere.